Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada hem omikron varyantına ilişkin endişeler hem de Fed'in para politikasında sıkılaştırma sinyalleri vermesiyle birlikte piyasaların zayıf bir performans sergilediğini görmüştük yurt dışı piyasaların. Bu noktada özellikle ABD borsalarında %2.6'ya varan kayıplar yaşanması da dikkat çekmişti. Omikron varyantına ilişkin belirsizlikler devam ettikçe piyasalarda volatilitenin de yüksek seyredeceğini tahmin ediyoruz. Dolayısıyla zaman zaman yukarı yönlü denemeler yapılsa da bunun net bir sonuca ulaşması çok kolay görünmüyor. Piyasaların net bir yön tayin etmesi çok kolay görünmüyor. Kaldı ki gelecek hafta FED toplantısı gibi oldukça önemli bir konu başlığının olması da muhtemelen yatırımcıları temkinli kalmaya itebilir. Yeni haftanın en önemli konu başlığını ise ABD'de açıklanacak olan enflasyon rakamı oluşturuyor. Hatırlanacağı gibi enflasyon önceki ay yıllık bazda %6.2 seviyesine yükselmişti ki bu rakam 1990 yılından bu yana gördüğümüz en yüksek rakam olması bakımından da dikkat çekici. Genel beklenti enflasyonda yukarı yönlü eğilimin devam edeceğine işaret ediyor ki tahminlere baktığımızda %7'ye yakın rakamlar görüyoruz. Zaten Fed Başkanı Powell da geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada Fed'in enflasyon için kullandığı geçici ifadesine son vermeyi planladığını duyurmuştu. Yüksek enflasyonun bir sonucu olarak Fed'in gelecek haftaki toplantısında tahvil alımlarında azaltıma hız vermesi bekleniyor ki zaten bu tek başına aslında daha sıkı bir para politikasına ilişkin sinyal olarak kabul edilebilir. Piyasa beklentilerine baktığımızda ise 10 yıl vadeli ve 2 yıl vadeli tahvil faizleri arasındaki farkın Nisan ayından bu yana daraldığını görüyoruz. Bu piyasanın da daha sıkı bir para politikası beklediğine işaret ediyor. Diğer taraftan 10 yıllık vadede hazine tahvili ve TÜFE'ye endeksli tahvillerin getirilerine baktığımızda ise aradaki makas %2,5'a kadar gerilemiş durumda. Son haftalarda geri çekilme görüyoruz. Bu da zaten piyasaların Fed'in enflasyonu kontrol altında tutmaya devam edeceğine yönelik beklentisini ortaya koyuyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.